Şenay'ın doğum günüydü. En sevdiği arkadaşları, ailesi ona bir doğum günü sürprizi hazırlamışlardı. Doğum gününü evin bahçesinde kutlayacaklardı. Hediyeler, oyunlar, pasta. Pastadaki mumları üflerken annesi ona en büyük dileğinin ne olduğunu düşünerek üflemesini söyledi. Şenay astronot olmak istiyordu. Aklından bu hayalini geçirerek mumları üfledi. Hediyeleri açma vakti gelmişti. En yakın arkadaşı Deniz ona oyuncak bir bebek almıştı. Astronot görünümlü bu bebeği Şenay çok sevmişti. Artık o bebeğe sarılarak yatacaktı. Deniz, "Hadi Şenay, ona bir isim koy," dedi. Şenay bir süre düşündükten sonra ona Deniz ismini koymaya karar verdi. Deniz buna çok mutlu olmuştu. Doğum günü partisi bittikten sonra herkes evlerine dağılmıştı. Şenay da üst kattaki odasına çekildi. Gece vakti olduğundan tüm evlerin ışıkları sönmüştü. Şenay pencereyi açtı. Ay bugün dolunay şeklindeydi. Şenay aya bakarak "Bir gün senin yanına geleceğim," dedi. Bunu söylediği sırada odasının içinden bir ışık geldi. Şenay birden içeriye döndü. Çok şaşırdı. Işık Deniz Bebek'ten geliyordu. Şenay koşarak komodinin üstündeki oyuncak bebeğe yaklaştı. Eline aldı. Deniz Bebek, "Ay'a birlikte gideceğiz Şenay," dedi. Şenay çok heyecanlandı. "Peki bu nasıl olacak Deniz?" diye sordu. Deniz Bebek Şenay'a uyumasını söyledi. Şenay yatağına yattı ve uykuya daldı. Uyuyakaldıktan sonra Deniz Bebek Şenay'a seslenerek "Uyan!" dedi. Şenay gözlerini açtı ve şaşırdı. Çünkü Ay'a gelmişlerdi. Şenay, "Ama ben bunu rüyamda istemiyordum," dedikten sonra Deniz Bebek, "Şu an rüyada değiliz Şenay," dedi. Şenay çok şaşırdı. Mutlu olmuştu. Ay üstünde yürümeye başladı. Yerden bir taş aldı. Cebine koydu. Diğer gezegenleri keşfetmek istiyordu. Bunu Deniz Bebek ile paylaştı. Deniz Bebek, "Tabii ki," diyerek yolculuğa başladılar. İlk durakları dünyanın hemen yanında bulunan Venüs gezegeniydi. Daha önce insanlar buraya hiç gelmemişlerdi. Burası çok sıcaktı.
Dayanılacak gibi değildi. Biraz keşfettikten sonra sıradaki yolculuk Mars'aydı. İnsanlık son yıllarda Mars'ta oldukça keşifler yapmaya başlamıştı. Hatta Mars gezegeni insanların bugüne kadar dünyadan sonra ulaşabildikleri ilk ve tek gezegendi. Yani insanlar buraya araçlar göndermiş, ayak basmışlardı. Şenay Mars yüzeyini hayranlıkla izliyordu. Beklediğinden çok daha güzeldi. Yeterince gezdikten sonra Deniz Bebeğe döndü ve "Hadi sıradaki yolculuğa çıkalım" dedi. O sırada "Şenay, Şenay" diye sesler geldi ve Şenay bir anda uyandı. Hala yatağında olduğunu fark etti. Deniz Bebeğe baktığındaysa o da hala komodinin üstünde sessizce duruyordu. "Her şeyin bir rüya olduğunu biliyordum işte" diye yakındı. Yatağından kalktığı sırada cebinden bir taş parçası düştü. Şenay şaşırdı ve çok heyecanlandı. Bu taş parçası ay yüzeyinden aldığı taş parçasıydı. Esin en büyük hayallerinden birisi olan Kapadokya için yola çıkmıştı. Orada sihirli şeylerin olduğunu biliyordu. Çünkü okuduğu kitaplar öyle diyordu. Kitaplar Kapadokya'da perilerin yaşadığını, mutluluk saçtıklarını söylüyordu. Orada göreceği şeylerin adı bile peri bacalarıydı. Bunlar tesadüf olamazdı. Arabalarının arka camına yaslanmışken dalıp bunları düşünüyordu. Çok heyecanlıydı. Dalgın dalgın düşünürken annesi Esin'e seslendi. "Esin, kızım bak peri bacaları" dedi. Esin çok heyecanlanmıştı. Bu ilginç şeyler de neydi? Ayrıca uçan balonlar da nerede? Kapadokya'da böyle şeyler, yani peri bacalarını göreceğini biliyordu. Fakat bu kadar büyüleneceğini tahmin etmemişti. Annesine balonların nerede olduğunu sordu. Annesi balonların sabah vaktinde ortaya çıkacağını söyleyince Esin perilerin henüz uykuda olduğunu düşündü. Balonları da perilerin uçurduğunu düşünüyordu. Zaten insanlar bir balonun içinde nasıl durabilirdi ki? Esin bunları düşünürken kalacakları otele geldiler ve odalarına gitmeye başladılar. Babası geç vakit olduğundan yatıp erkenden kalkacaklarını söyledi. Esin anne babasından ayrı bir odada kalacaktı. Onların uyuduğundan emin olduktan sonra pencereye yanaştı ve dışarıya baktı. Gördüklerine inanamadı. Peri bacalarının birinden mor bir ışık parlıyordu. Esin orada bir peri olduğunu düşünmeye başladı. Heyecanla izlemeye devam etti. Mor ışıklar yükselmeye devam ediyordu. Işıkların içinden bir yazı belirmeye başladı.
Büyük harfle Esin yazıyordu. Esin bu anı anne babasına göstermek istiyordu. Koşarak onların yanına gitti ve ikisini uyandırdı. Onlar pencereye geldiklerinde mor ışıklar kaybolmuştu. Annesi Esin'in aslında pencere kenarında uyuyakaldığını, rüyasında gördüğü şeyi gerçek sandığını söyledi. Annesinin söylediği şey Esin'in kafasını karıştırdı. Belki de öyleydi. Annesi Esin'e bir an önce uyumasını, sabah erkenden balona bineceklerini söyledi. Esin düşünceler içinde yatağına gitti. Annesi ve babası odasına dönerken Esin de yatağına yattı. Uyumaya çalışırken sürekli rüya mı gördüğünü yoksa gerçekten mor ışıkların olduğunu mu düşünmeye başladı. O sırada pencereden içeriye doğru yine bir mor ışık vurdu. Esin heyecanlanarak pencereye koştu. Evet, mor ışık gerçekten vardı. Uyanık olduğunun farkındaydı. Anne ve babasının yanına koşmayı düşündü. Fakat ışık yine kaybolur korkusuyla vazgeçti. Bir süre pencere kenarında olanlara baktı. Fakat bu defa herhangi bir yazı belirmedi. Bir an önce sabah olmasını istiyordu. Işık bir süre kuvvetle parladıktan sonra yavaş yavaş söndü. Esin yatağına döndü. İçinde bir mutluluk ve heyecan vardı. Bir varmış, bir yokmuş. Gizemli Diyar adında bir yer varmış. Orada Işık'ın güzel bir evi varmış. Işık akıllı, derslerine çalışan, herkese saygıyla cevap veren bir kızmış. Hayvanlardan biri rahatsızlanınca hemen çantasına koyup onu hastaneye götürürmüş. Çok yakın bir arkadaşı varmış. Adı da Su'ymuş. Su, resim çizmekten ve kitap okumaktan çok hoşlanırmış. Bunları yaparken hayvanlara da yardım edermiş. Bir gün Su ile Işık sayı sayma oyunu oynadıktan sonra hayvanları beslemek için bahçenin arkasına geçmişler. Komşunun çocuğu Ateş de oradaymış. Su ve Işık'ı uzaktan izliyormuş. Hayvanlara yardım etmeleri onun dikkatini çekmiş. Su ve Işık onu yanlarına çağırıp hep beraber oyun oynamak istemişler. Oyunun adı Taklidimi Bul oyunuymuş. Çıkarılacak hayvan seslerini ilk kim bilirse o kazanıyormuş. Su miyav der demez Işık kedi bu kedi demiş. Oyun bir süre devam etmiş. Ateş bu oyunda pek iyi değilmiş. Çünkü hayvanlara daha önceden ilgisi yokmuş. Su ve Işık ona hayvanlar hakkında bildiklerini öğretmişler. Ateş çok sevinmiş.
Oyun bitince herkes evine gitmiş. Ateş yolda giderken bir sürü hayvanla karşılaşmış. Köpek, kedi, sincap, kuş, siz çok tatlı canlılarsınız demiş. Ve oyundan sonra hayvanları çok sevmeye başlamış. Üstüne üstelik onlara su ve mama vermeye başlamış.
Kanalımıza abone olun, macerayı kaçırmayın.